Selamünaleyküm. Bugün on iki Kasım iki bin yirmi dört. Yine karnabaharlarımızın başındayız. Sulamaya geldik. üç günde bir düzenli suluyorum. Birer saat birer saat şeklinde iki saat suluyorduk. Şu anda altları yaş. Genel olarak neşeleri iyi. Şu şekilde bakalım. Bir tek ilaçlamayı geciktirmeyeceğiz. Şu an şu an su ihtiyacı falan iyi. Yaprakta leke yapmış. Bakalım. Genel olarak durum iyi. Şu arka taraf Navara, biraz da orası traktörle oturtturulduğundan hem ağır gelişiyor hem de yer sert geliyor büyük ihtimal. Oradaki karnabaharlar biraz randımansız. Bir de ağacın gölgesi olan yerler güneşi tam alamadığından güzel değil. Şu bölge belli zaten, göçük. Geri kalan kesim güzel çoğunluk inşallah. İnşallah fiyatı da güzel olur. Bereketli bir sezon olur. Bakalım. Allah kerim. Şu bölge buradan döndük. Hep tek döndüğümüzden burası oturuk. Oturuk olduğundan özellikle şu kenar ağır gidiyor çok. Bir de iki yüz günlük. Onun da etkisi vardır diye düşünüyorum. Durumumuz böyle. Renk farkı da var şurayla buranın arasında. Allah'a emanet, görüşmek üzere. Anam koyun gelmiş. Tarlamıza koyun giriyor. Hemen kovalayalım.